Liseler arası müzik yarışmasında okulumuzu kimlerin temsil edeceğini birkaç gün içinde yarışma komitesine bildirmemiz lazım. Bu durumda ikinizin grubu arasında bir tercih yapacağız. Hazır mısınız?
Biz hazırız hocam.
Siz?
Biz de hazırız hocam.
İyi o zaman. Cuma günü öğleden sonra okulun konferans salonunda. Sabahtan aletinizi, edevatınızı gidin kurun. Hazır olun. Ha. Bütün okul sizi dinleyecek ona göre. Ben ve hocalarınız da jüri olacağız. İki grubu da dinleyeceğiz ve birinizi seçeceğiz. Seçtiğimiz grupta bizi liseler arası müzik yarışmasında temsil edecek. Anlaşıldı mı? Tamam.
Mete.
Ne var?
Soğuk su falan içeyim deme. Sesin kısılır sonra. Kendine dikkat et, tamam mı?
Soğuk suyu sen içeceksin. Cuma günü. Avucunu yaladıktan sonra.
Göreceğiz. Göreceğiz.
İyi düşün taşın. İyi düşün taşın. İyi düşün taşın. Sağ. İyi düşün taşın.
İyi, çok iyi. Aferin size. Her gün biraz daha gelişiyorsunuz.
Sağ olun hocam. Siz olmasaydınız hiçbir şey yapamazdık biz.
Ben sadece yol gösteriyorum. O yolda yürüyen sizlersiniz.
Keşke cuma günü siz de bizimle birlikte olabilseydiniz.
Keşke. Ama ben orada olmasam da sizin kazanacağınıza yürekten inanıyorum. Okulu temsil etme hakkını siz kazanacaksınız. Ben buna eminim.
Sağ olun hocam. Ya inşallah güveninizi boşa çıkarmayız.
Kendine inan. Kendinize inanın.
Hepinizin bildiği gibi okulumuz her yıl yapılan liseler arası müzik yarışmasına katılmaktadır. Bu sene okulumuzu temsil etmeye aday iki grubumuz var. Jüri her iki grubu da dinleyecek ve bunlardan birini seçecek. Seçilen grup bizi yarışmada temsil edecek. Önce Necati ve grubu gelecek sahneye, sonra da Mete ve grubu. Ben her iki gruba da başarılar diliyorum.
One, two, three, four. Helvacıya gidelim, biraz helva yiyelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva. Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Helvanın çok türlüsü var, insan ona can atar. Helvanın çok türlüsü var, insan ona can atar. Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva. Şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva. Helva, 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 helva. Ha! Helvacıya gidelim, biraz helva yiyelim. Helvacıya gidelim, biraz helva yiyelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva. Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva.
Hala vazgeçebilirsin. Hani rezil olmaktan iyidir değil mi?
Oysa senin için çok geç. Rezil olacaksın.
Göreceğiz.
Hocam.
Sondaki iyi düşün taşını yavaş söylemeyi unutma, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi Mete, göster şuna çatlasını.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşın, gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman? Bak yine mutsuz senin her bakışın. Gel beni dinle benim yavru kuşum. Unutulsa bile aşklar unutulmaz hiç. Anılar, anılar, bütün yollar kapalı. Hiç ışık yok uzaklarda. Neden terk etmek istersin? Neden durmuyor zaman? Unutulsa bile aşklar unutulmaz hiç. Anılar, anılar, bütün yollar kapalı. Hiç ışık yok uzaklarda. Neden terk etmek istersin? Neden durmuyor zaman? Faydası yoktur gözlerdeki yaşı. Gitmeden evvel iyi düşün taşı. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman? İyi düşün taşı.
İyi düşün taşın. İyi düşün taşın. İyi düşün taşın.
Tamam, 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 tamam. Her iki grubu da dinledik. Jürimiz değerlendirmeyi yapacak ve biraz sonra sonuçları açıklayacağız. Buyurun.